Merhaba arkadaşlar, İstanbul Teknik Üniversitesi Yüksek Gerilim Laboratuvarı'nda bulunmaktayız. Fakültemiz 3 bölümden oluşuyor. Elektrik, elektronik ve kontrol bölümleri. Şu an elektrik mühendisliği bölümünün Yüksek Gerilim Laboratuvarı'ndayız. Amacımız sizlere elektriğin etkilerini, özelliklerini göstermek. Bununla ilgili elektriksel boşalma, yalıtkanların davranışı, yüksek gerilim üretilmesi, yüksek gerilim ölçülmesi etkileriyle ilgili bazı küçük deneyler göstereceğiz. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz gibi cam yalıtkan bir malzeme. Bir yalıtkan malzemenin elektriksel zorlanmaya karşı dayanımını göstereceğiz. Bir sehpa üzerine koyduğumuz cam ve bunun üzerinde yüksek gerilim elektrik uygulayacağız. Elektriği geçirmediği sürece bu camın da nasıl bir davranış içinde olduğunu bu deney sırasında göreceğiz. Camla elektrik mücadeleye başlamış durumda. Arkadaşlar şimdiki deneyimizde yıldırım olayını simüle edeceğiz, benzetimini yapacağız. Biliyorsunuz gökyüzünde bulutlarımız var. Bunlar elektrikle yüklenirler. Yüklenir, yüklenir, yüklenir. Belli bir yüke geldikten sonra yer yüzeyindeki varlıklar evlerimize, ağaçlara elektriksel boşalma olur. Tabii bildiğiniz gibi elektriksel boşalmada özellikle yapıların en yüksek yerlerine, örneğin bacasına boşalma olacaktır. Buna karşı koruma önlemleri olarak da Benjamin Franklin'in önerdiği örneğin yakalama. Şimdi gördüğünüz gibi bacasına yıldırım çarpmış oldu. Biraz sonra evi yıldırımdan korumak adına yıldırımlık koyacağız. Tabii ki yıldırımlığın evi nasıl koruduğunu hep beraber gözlemiş olacağız. Yıldırımın eve düşmesini engellemek, evi yıldırımdan korumak için paratoner adını verdiğimiz ya da yıldırımlık Türkçesini söylediğimiz yıldırımlığın evi yıldırımdan nasıl koruduğunu bu deney sırasında hep beraber gözlemiş olduk. Tekrar bakacak olursak yıldırımın eve değil paratoner üzerinden toprağa, böylelikle yıldırımdan evimizin korunduğunu hep beraber deneysel olarak gözlemiş oluyoruz. Elektriğin temel yasalarından birisi Faraday yasasıdır. Faraday iletken hacimler içinde elektrik alanı sıfır olduğunu söylemiştir. Bu da örneğin arabanın içi, uçağın içi, trenin içi, geminin içi olabilir. Bunu göstermek için sizlere adına yasadan alan Faraday kafesi içinde ben bulunacağım. Üzerine elektrik gelecek. Göreceğiz ki yasanın ne kadar doğru olduğunu, içinde bulunan kişilerin bu tür durumdan etkilenmediği, tıpkı arabada bulunan, uçakta bulunan insanlar gibi. Şimdi deneyimizi gösterebilirim.